Parti Meclisi üyelerimiz, sayın basın mensupları, bizleri televizyonları başında izleyen çok değerli halkımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclisi toplantısının son kısmını basını açarak ve toplantımızda aldığımız kararları halkımızla, milletimizle paylaşarak sonlandırmak istedik. Bugün parti meclisimiz toplanarak yaklaşan yerel seçimlere ilişkin belediye başkan adaylarımızın belirlenme sürecinde yeni adayların açıklanmasıyla yönelik olarak gündemle toplanacaktı. Neredeyse her hafta yaptığımız gibi. Ancak ülkemiz olağanüstü günlerden geçiyor ve dün ortaya çıkan bir karar bugün bizim yerel seçim gündemiyle aday belirlememiz ve bunun üzerinden bir gündemi takip etmemizi olanaklı kılmadı. Bu toplantımızı önümüzdeki hafta tahminen çarşamba gününe aldık ve bugün beklenen kararlar ve o güne kadar belirginleşecek adaylıkları sizlerle paylaşacağız. Ancak ilk bilgi olarak, temel prensip olarak ön seçim yaptığımız bölgelerdeki adayları sandık sonuçlarına aynen uyarak adaylaştırıyoruz. Geçtiğimiz hafta ön seçimi tamamlanan arkadaşlarımızın aday olarak bildirilmesini bugün karara bağladık. O konuda herhangi bir gecikme yaşamamak adına. Ancak onun dışında parti meclisimiz tamamen karşı karşıya olduğumuz yargı eliyle anayasayı askıya alma, anayasayı yok sayma ve anayasasızlaştırma suretiyle bir sivil darbe girişimini gündemine almış durumda. Öncelikle şunu söyleyelim. Dün Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin aldığı karar, Can Atalay'ın Hatay halkı tarafından milletvekili olarak seçilmiş olan Can Atalay'ın salı verilmemesine, dokunulmazlık hakkından yararlanmamasına, yargılamasının durdurulmasına ve gereğinin yapılmasına yönelik bir karar ve bir kriz olarak görünmekle beraber bunu çok aşan bir noktaya gelmiş durumdadır. Öncelikle şunu söyleyelim. Bugün eğer ki Can Atalay serbest kalmış olsaydı, bugün onunla birlikte aynı koğuşta, aynı hücrede esir tutulan Tayfun Kahraman, Bir başka hücrede esir tutulan Osman Kavala, Bakırköy Kadın Cezaevinde esir tutulan Mine Özerdem, Çiğdem Mater, yargılandıkları ve delil olmadığı için ikişer kez beraat ettikleri bu davada birileri onları beraat ettirmek istedi. Ancak ben bunu kabul etmiyorum diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın açık talimatıyla yeniden yargılanıp yine hiçbir delil olmadan, delillerin olmadığı bir ortamda tamamen hukuka aykırı bir şekilde ve bir kişinin husumeti sonucunda cezalandırıldıkları gerçeğini değiştirmezdi. Gezi davası baştan aşağıya hukuksuz bir davadır. Gezi davası Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi kin davasıdır, siyasi kan davasıdır. Recep Tayyip Erdoğan'ın Gezi davası kendisini meşrulaştırmak için suçsuz insanları şeytanlaştırdığı bir davadır. Bugün içeride tutulan o suçsuz insanlar Gezi olayları sırasında temsil ettikleri meslek örgütleri adına katıldıkları platformlarda arabuluculuk rolü üstlenmişler ve o günlerde yapılan görüşmelerde eğer şunlar yapılırsa Gezi Parkı boşalır şartları ortaya sürülürken örneğin hükümetin istifasını istememişlerdir. Dönemin başbakanının yurda gelmemesini talep etmemişlerdir. O zaman yurt dışındaydı. Bakanların görevden uzaklaştırılmasını istememişlerdir. Onlar şartları çok basittir. Şu anda internete girip bakan tüm gençler görebilir, tüm vatandaşlarımız görebilir. Bu güzel insanlar ağaçlar kesilmesin, bu parkın yerine Topçu Kışlası yapılmasın, Atatürk Kültür Merkezi yıkılıp yerine AVM yapılmasın ve haksız yere gözaltına alınan üniversite öğrencisi gençler, lise öğrencisi gençler, haksız yere gözaltında tutulan arkadaşlar bırakılsın demişlerdir. Bunun neresi darbedir? Darbe başbakana karşı yapılır, bakanlara karşı yapılır, milletvekillerine karşı yapılır, yönetimi ele geçirmek, devleti ele geçirmek için yapılır. Ağaç kesilmesin diyenden darbeci olur mu? AVM yapılmasın diyenden darbeci olur mu? Onlar o gün bunları istemeseydi bugün orada AKM değil, övündükleri AKM değil, bir yandaşın AVM'si yükselecekti. Hepimiz biliyoruz. Kimi kandırıyorsunuz?
Orada bir AVM niyetiniz olmasa Taksim platformu neden AKM yıkılıp AVM yapılmasın desin? Neden ağaçlar kesilmeyip Topçu Kışlası yapılmasın desin? Bunun dışında ne talep ettiler? O yüzden bir büyük yalanı bir kez daha tarih önünde milletin vicdanında mahkum etmek boynumuzun borcudur. Orada haksız yere yargılananlardan bir tanesi de Can Atalay'dır. Ve Can Atalay milletvekili adayı olmuştur. Memleketi Hatay'dan, Can Atalay Hatay'dan milletvekili seçilmiştir. Kararı kim vermiştir? Hataylılar vermiştir. Can Atalay milletvekilliği için başvurduğunda ona milletvekili olabilirsin diye evrak verilmiştir. O evrakla Yüksek Seçim Kurulu'na başvurmuştur. İlgili seçim kuruluna başvurmuştur. Onun ismi Birleşik Oy Pusulası'na yazılmıştır devlet tarafından. Daha sonra seçilince adına düzenlenen mazbata avukatına, vekiline verilmiştir. O mazbata Millet Meclisi'ne getirilip verilmiş, kayda sokulmuş, milletvekili olarak işlem yapılmış ve yemin töreninde herkes gibi sırası gelince oturumu yöneten en yaşlı üye sıfatıyla Sayın Bahçeli tarafından en genç üye, katip üyeye verilen talimatla Hatay okuyunuz denmiş. Can Atalay'ın ismi okunmuş ama kürsüye gelmemiştir. Çünkü birileri Can Atalay'ı Hatay halkına siz milletvekili seçebilirsiniz ama siz bilmezsiniz, o bilir. Onun talimatıyla biz biliriz demiştir. Birileri Can Atalay'a mazbata düzenleyenlere siz bilmezsiniz, onun talimatıyla biz biliriz demiştir. Birileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hepimiz adına yöneten Bahçeli'ye sen bilmezsin, onun talimatıyla biz biliriz demiştir. Daha sonra Can Atalay 600 milletvekilinin oylarıyla İnsan Hakları Komisyonu'na seçilmiştir. Birileri 600 milletvekiline hadi oradan siz bilmezsiniz, birinin talimatıyla biz biliriz demiştir. Mesele bu kadar açık, bu kadar nettir. Kimsenin ağırına gitmiyorsa, meclisin geçici başkanı sıfatıyla Devlet Bahçeli'nin ağırına gitmiyorsa bu milletin ağırına gidiyordur.
600 milletvekilinin ağırına gitmiyorsa bu milletin ağırına gidiyordur. Mahkemede tarafsız davranacağına yemin etmişlerin ağırına gitmiyorsa bu milletin ağırına gidiyordur. Mesele öyle Can Atalay meselesi falan filan değildir. Mesele birinin kin davası, kan davası uğruna kendi yetkilerini aldığı bu anayasanın bir maddesini hiçe sayma meselesidir. O madde bugün 153. maddedir. Açıp okuyan görür ki Anayasa Mahkemesi kararları gerekçeli olarak yayınlanır. Yayınlandığı anda Anayasa Mahkemesi kararları yürütme, yasama, yargı organları için bağlayıcıdır demektedir. Ama birisi o Erdoğan, yani anayasalar Erdoğan için yapılması gerekirken kendisi için anayasa yaptıran Erdoğan kendini bu anayasanın da üstünde görmektedir. Nasılsa ben istedim diye bazı maddelerini o halde elde sopa, zorla, bazı yerde döve döve, bazı yerde sindire, devletin imkanlarını kullana kullana değiştirttim. Bilseydim bunu da değiştirirdim. Keyif benim değil mi? 153 benim için yok hükmündedir deyip 153. maddeyi yırtıp atmıştır. Onun adına 5 hakim yapmıştır ama sonra gelip o karara sahip çıkınca Recep Tayyip Erdoğan anayasayı ortadan kaldırmaya çalışan bu darbe girişiminin başında olduğunu itiraf etmiştir. Bugün de Yılmaz Tunç, Erdoğan'ın atadığı Adalet Bakanı, kararı hatırlatıp meclisin önündedir diyerek darbe girişiminin yaverliğine, darbenin komutanının yaveri olduğunu itiraf etmiştir. Buradaki tehlike şudur. Bugün 153. maddeyi yırtıp atılmasına ses çıkarmazsanız bir gün gelirler 75. maddeyi yırtıp atarlar. Artık biz milletvekili, Sayın Bahçeli milletvekili, MHP'liler milletvekili, AK Parti grubu milletvekili falan olmaz. Bugün Anayasa Mahkemesi yok hükmündeyse yarın 75'i yırtıp atarlar, Millet Meclisi yok hükmündedir. Bir gün sen bunu yaptın diye bundan cesaret alan biri bence de 101 yok hükmünde der, Cumhurbaşkanı yok hükmündedir. Yapılan iş bindiği dalı kesmektir. Yapılan iş hepimizin meşruiyetini tartışmaya açmaktır. Yapılan iş varlığımızı borçlu olduğumuz ve bakmayın bunlar değiştirince turkuazını da bastılar da kafalarına atınca rengini düzelttiler. Rengini bayraktan alan anayasayı tartışmaya açmaktır.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası bu toplumun ortak toplum sözleşmesidir. Sınırları korumak da, o sınırları koruyan Mehmetçik de, silahlı kuvvetler de, ülke savaşa girse ülkeyi koruyan asker de, asayişimizi sağlayan polis de, öğrencimizi, evladımızı okutan öğretmen de, hastamıza bakan doktor da, ilacını veren eczacı da, bizi günü gelince savunan avukat da yetkisini bu anayasadan almaktadır. Anayasa yoksa devlet yoktur. Devlet yoksa düzen yoktur. Bir ülkede iktidar, ama en çok iktidar devleti ve düzeni savunmak durumundadır. Bugün devleti inkar etmek, devleti yönetmekle görevlendirilmiş olan birine ve onu destekleyen devlet beye düşmez. Onların görevi devleti korumak, devleti savunmaktır. Ama ne var ki gücün zehirlediği bu şahıs ve güç zehirlenmesindeki bu şahsa kayıtsız destek veren bu yapı memleketi artık yönetilemez bir hale getirmiştir. Memleket muz cumhuriyetine dönmüştür. Muz cumhuriyetlerinde bile kurallar vardır ve o muz ticareti bile o kurallara göre yapılmaktadır. Siz burada yazan kuralları terk ederseniz muz ticareti bile yapamazsınız. Çünkü koyduğunuz kurala neye göre diye sorarlar. Neye göre diye. Bugün vatandaşlarımızı uyarmak isterim. Bu anayasa aynı zamanda senin babandan kalmış 80 metrekarelik dairenin de güvencesidir. Çünkü bu anayasada yazıyor mülkiyet hakkı, elindeki paranın, malının ve canının güvencesi bu anayasadır. Bu anayasanın bir maddesi artık yok diyen yarın senin malın da yok der. Senin canını da korumam der. Canın da bana emanet der. O yüzden anayasaya sahip çıkmak bu ülkenin geleceğine, kendi çoluğunun çocuğunun geleceğine, güvencesine sahip çıkmaktır. Anayasayı savunmayan üyesi olduğu sendikayı savunamaz. Anayasayı savunmayan üyesi olduğu meslek örgütlerini savunamaz. Anayasayı savunmayan bu memleketi savunamaz. Bu anayasa bu memleketin anayasasıdır. O yüzden anayasalar bu ülkedeki herkesin, bu ülkenin iyiliğini isteyen herkesin canı gibi savunması, malı gibi savunması ve gözü gibi bakması gereken belgelerdir. Hepimizin üzerinde uzlaştığı yapılardır.
Tabii buraya nasıl geldik? Bu tartışmalar nereden çıktı? Uzun hatırlatmayacağım. Ama bir gerçek var ki neyi unutturmaya çalışıyorlar? Birincisi, yapmayın etmeyin dediğimiz halde Suudi Arabistan'a gidip Cumhuriyet'in 100. yılında Cumhuriyet'in en eski Cumhuriyet'ten önce kurulmuş iki kulübünün yaptığı Türkiye'nin onuru gururu bir müsabakayı Atatürk'e, Cumhuriyet'e saygısı olmayan, geldiğinde Anıtkabir'e gitmeyen, askerimizi Türkçe selamlamaktan imtina eden Suudi Arabistan'a götürenler, orada Atatürk'ü pazarlık konusu yapanlar bu milletin tamamından, CHP'lisinden İyi Partilisine, MHP'lisinden AK Partilisine, HDP'lisinden bu mecliste bulunmayan partilerine herkesi utandırmışlardır. O ayıplarını örtemeden 1 Ocak günü sabah erken saatlerde bir miting tertip etmişler. Bir yüksek tansiyondan, bir sürtüşmeden, yılbaşı gecesinden dönenlerle sabah namaza gidenleri sürtüştürmeden bir tansiyon beklentisine girmişlerdir. Ve sonunda hiç tasvip etmediğimiz bir sonuç ortaya çıkmıştır. Elinde bir bayrak taşıyan bir vatandaşı bir gencimiz arasındaki sürtüşmeden bir yumruklaşmaya, karşılıklı yumruklaşmaya ve bir yaralanmaya sebebiyet vermiştir. Olayı duyduğumda olacağı buydu demekten kendimi alıkoyamadım. Ve ardından yaşananları dikkatle takip ettik. Ege'nin babası Zafer Bey'i aradım. İlk söz şunu söyledim. Zafer Bey, biz şiddete karşıyız. Ege'nin attığı yumruğu savunamayız. Ama bir basit yumruklama Türkiye'nin neresinde, geçmişinde hiçbir sabıkası olmayan, basit müessir fiil, geçmişinde sabıkası olmayan, adresi belli, 22, 21, 22 yaşındaki bir genci nerede tutuklamışlar? Bırakın genci, basit müessir fiilden hangi sabıkasızı tutuklamışlar? Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, darbe komutanının yaveri Yılmaz Tunç bir açıklasın bakalım. Dedik ki yumruğun karşısındayız ama Ege'nin tutuklanmasının da karşısındayız. Babası dedi ki Ege 4 üzerinden 3,5 not ortalamalı, pırıl pırıl bir çocuktur. Hiç böyle bir şey olmaz. Nasıl oldu biz de anlamadık. Sonra Ege'nin savunmasını okuduk. Pişman olmuş, üzgün olduğunu dile getirmiş. İlave yaşananların üstüne üzüntülerini dile getirmiş.
Ama tutup cezaevine koydular Ege'yi. Arkadaşımız gitti ziyaret etti. İlk sözü şu oldu. Genel başkanımızın selamı var. Yumruk yanlış ama senin burada tutulman da yanlış. Biz yumruğu savunmayız ama yumruk Türkiye'nin dört bir yanında 81 ilde 1000 ilçede her gün binlerce basit müessir fiil al ifadesini yolla. Tutup savcıya götürsen niye getirdiniz bana diyeceği bir hususta bir gencecik çocuk okulundan ailesinden koparılıyorsa orada başka bir husumet, başka bir mesaj var. Bunu da görmemezlik etmedik, etmeyeceğiz. Bundan sonraki süreçte son basın toplantımızda, son grup toplantımızda açıkça söylemiştik. Artık yeter. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak gencecik evlatlarımızın nasıl tedbirsizlikler, hatalar biz söylerken köpürüyorlardı. Şimdi soruşturma açıldı. Cumhurbaşkanının ifadelerinden belli ki dile getirdiğimiz sorular son derece hakkı. Gencecik evlatlarımızın şehit edilmesinde at imzayı geç kenara sorgulama diyorlar ya, biz ona artık yeter dedik o gün. Milletin yolundan değil, kendi çıkarlarının yolundan yürüyenlere artık yeter dedik. Vatandaşı yoksulluğa mahkum edip sürekli kendi sevrelerini zenginleştirenlere artık yeter dedik. Devletin temel niteliklerinden olan hukuk devletini ayaklar altına alanlara artık yeter dedik. Seçilmiş bir milletvekilini salmayan, bırakmayan Anayasa Mahkemesi kararına rağmen dediğim dedik, aldığım talimat budur, başkasını tanımam diyenlere yeter dedik. Ve artık ister Gezi'den, ister attığı tweetten, ister Furkan gibi aleni mahkeme tutanaklarını haberleştirmekten dolayı saray rejiminin esir tuttuğu herkesin durumuna artık yeter dedik. Bundan sonra da artık yeter demeye devam edeceğiz. Ve sahip çıkıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak halkımızın birlik ve beraberliğine sahip çıkıyoruz. Anayasal düzen içinde bir hukuk devleti olarak var olma inancına sahip çıkıyoruz. Demokrasiye, adalete, hep birlikte refah ve huzura, bu ülkenin refah ve huzur içinde zenginleşme umuduna sahip çıkıyoruz. Halkın iradesine, meclis iradesine sahip çıkıyoruz. Sözün özü, biz demokrasiye, biz memlekete, biz Hatay'a, Biz Türkiye'ye, biz bu ülkenin geleceğine sahip çıkıyoruz. Ve bu ülkenin geleceğine sahip çıkmak için bundan sonra atacağımız adımları sizlerle paylaşmak isterim. Birincisi, Anayasanın 153. maddesi açıktır. Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme, yargı organlarının irade makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamamak, anayasayı fiili olarak askıya almaya teşebbüs etmek, anayasal düzene karşı bir kalkışmadır. Bu sebeple anayasal düzene karşı işlenen suçla mücadele etmeleri için hukuki ve siyasi hiçbir adımdan kaçınmayacağız. İlk olarak Cumhuriyet Halk Partisi tüzel kişiliği olarak bu suçu işleyen İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi üyeleri hakkında Hakimler Savcılar Kurulu'na, Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin ilgili üyeleri hakkında Yargıtay'ın 1. Basamak Kurulu'na kurumsal başvurularımızı yapıyoruz. Yargıtay 1. Basamak Başkanlık Kurulu, 1. Başkanlık Kurulu'nun görevden el çektirme, bu 5 hakim için görevden el çektirme kararını bir an önce almalarının kendi anayasal görevleri olduğunu hatırlatıyoruz. Ayrıca Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına bu kararı bu şekilde 5 hakimin uygulamasının Yargıtay'daki ilgili dairedeki diğer 13 hakim ve Yargıtay'da görev yapan tüm hakimler açısından bir suçta ortaklaşma zarureti gibi algılatılıp bunun bir Yargıtay kararı olarak dayatılması bu hukuk insanlarının her birinin mesleki geleceklerine ve onurlarına lekedir. Bu yüzden cımbızla 3. daireden çekilen bu 5 cellatın bu kararlarına diğer 13 hakimin iştirak etmediğini biliyoruz. Ve Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığını bu kararı görüşülmek üzere Ceza Genel Kurulu'na götürmeye davet ediyoruz. Götürün Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na, çıkalım bakalım oradan. Anayasa Mahkemesi kararı uygulanır mı, uygulanmaz mı? Bu ayıba, bu rezalete, bu hukuk tanımazlığa, bu saraydan cesaretle adalet cellatlığına Yargıtay'ın bütün üyelerinin ortak edilmesini asla kabul etmiyoruz ve Ceza Genel Kurulu'nun bu dosyayı görüşmesini. Evet, ilk örnek mi?
Bu yol hep açık ama böyle bir hukuk tanımazlığa ilk kez birileri başvuruyor. Nerede itiraz edilecek? İşte Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı itiraz edecek. Neresi karara bağlayacak? Yargıtay Genel Kurulu karara bağlayacak. Yapın bakalım, güveniyorsanız kendinize Yargıtay Genel Kurulu çıksın, bu karar hukukidir desin, anayasaya uygundur desin. 5 tane, 3'ü saraydan, ikisi ortağından talimatlandırılmış 5 tane celladın hukuku katletmesine, geleceğimizi karartmasına sessiz kalmayacağız. Ayrıca elimde tüm muhalefet partilerinin toplandığında katılacaklarını bildirdikleri Cumhuriyet Halk Partisi ve Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Türkiye İşçi Partisi, Demokrat Parti tarafından imzalanan, Deva Partisi tarafından imzalanan, İyi Parti ve DEM tarafından da toplandığında oturuma katılacakları ifade edilen 9 Ocak 2024 Salı günü saat 15'te Genel Kurulu olağanüstü toplantıya çağırdığımız başvurumuz burada. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kendi iradesine karşı yapılan bu darbe girişimi için önümüzdeki Salı günü saat 15'te olağanüstü toplantıya çağırıyoruz. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi olarak toplumda, sivil toplumda bu darbe girişimine karşı hangi demokratik çağrı varsa o demokratik çağrılara en yürekten katkıyı, katılımı sağlayacağımızı ifade ediyoruz. Ve gelecek hafta 14 Ocak Pazar günü geleceğimize sahip çıkıyoruz diyeceğimiz, demokrasiye sahip çıkacağımız, anayasaya sahip çıkacağımız, geleceğimize, emeğimize, ekmeğimize, ülkemize, vatanımıza sahip çıkacağımız büyük miting için 14 Ocak Pazar günü saat 13'te tüm vatandaşlarımızı, tüm siyasi partileri, tüm meslek örgütlerini, tüm sivil toplum örgütlerini ve bu ülkenin geleceğine sahip çıkmak isteyen her ferdini, bilhassa gençlerini Tandoğan Meydanı'nda saat 13'te geleceğimize, adalete, hukuka ve ülkemize sahip çıkan mitingimize davet ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.